Yalancı iğdeyi paylaşmıştık. Bunun ardından biraz araştırınca bu bitkinin dişisinin ve erkeğinin olduğunu öğrendik. Dişisi farklı bir ağaçta, erkeği farklı bir ağaçtaymış. Şimdi bu meyveli olan dişi bir ağaç. Şu şekilde dokusunu göstereyim. Bunu da başka bir yerden kopardım şimdi, farklı bir bölgeden. Bu da erkek olan. Şimdi baktığımız zaman erkeğinin üzerinde, dalların üzerinde bu şekilde kesecikler var. Bu keseciklerle dişisinden ayrılıyor. Bu erkek bir yalancı iğde. Bakın dişisini gösterelim. Şimdi dişisi de bu. Bunda baktığınız zaman üzerinde bu şekilde kesecikler yok. Bakın şöyle yan yana tutayım şimdi. Evet. Dişisi sağdaki, erkeği soldaki. Şu erkek, bu da dişi. Meyvenin olması için her ikisine de ihtiyaç var.